Zeyrek, Çeyrek, Zeyrek, Çeyrek, Zeyrek, Çeyrek. Başlıyor. Evet kanka. Bu arada Ramazan'ın herkesin kutlu olsun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Evet, başlıyoruz. Bir saniye. Bir saniye alacağım, öyle yayına başlayalım. Ya Zeyrek ya, beni neden uyandırdınız? Ben ne güzel uyuyordum. Bu davul da kafamdan büyük. Zeyrek, hep her şey senin suçun. Ay. Yok uşağım. Bak bu için söz sana İskender. Abicim ben bu işi çok seviyorum ya. Dümbele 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 dümbele. Bir saniye arkadaşlar. İyi görüyor musunuz? Yani soruyorum da. Bir saniye, şöyle olursa. Bazen arada değişiklikler yapabilirim. Çünkü kamerayı acayip saçma bir şeyle tutturuyorum. Dümbele dümbele dümbele. Ama çok ağır oldu. Bak. Başlıyorum. Sen çal bakayım. Dümbele dümbele dümbele. Ramazan geldi Ramazan. Arkadaşım iş yapsın diye İskender borcu vardım ona. Dümbele dümbele dümbele. Hiç boş durmaz bu arkadaşımızın ağzı. Ne durur ne içer. Dümbele dümbele. Sen bana kötü şeyler diyorsun. Oraya bak dalarım he. Mübarek orucunu bozma derim sana. 40 yılın başında. Dümbele dümbele dümbele. Ey, ey, ey mahalle halkı. Olmuş saat 16. Ne duruyorsunuz? Açsanıza orucu. Dümbele dümbele. Sen ne lan? Oruç değil de. Sahuru değil mi? Boş versene. Dümbele dümbele dümbele. Ey ey. Çocuğum amma bağırdınız. İlla bağırmak mı gerekiyor? Teyzeciğim iş böyle iş ya. Bir alışamadık biz de zaten. Ya çocuğum iyi ki bir uyandırdınız he. Bakın atarım yastığı. At at teyzeciğim.
Sen ne ara yastık buldun bakayım? Sen şunu çek. Sen ne ara yastık buldun? He, bu çocuk çok uyanık çıktı. Teyzeciğim yastığınızı alır mısınız? Ya açsana ya, ben daha uyuyorum uşağım. Var ya bir bağırırım herkes geberir he. Teyzeciğim hala bağırma ya. Senin bağırmanı geçenlerde biliyoruz ya. Bir saniye. <laughs> Çocuğum tabii ki bilirsiniz. Benim bağırmam çok ünlüdür. Teyzeciğim sakın bağırma bak. Şimdiden konuşurken bile ne havada kaldık. Konuşurken bile ne havada kaldık. Bakın. Oy. Bir saniye. Oy. Nereye gidiyorum be? Portakal, portakal. Sahneden çıkma. He, yaşıyorum, yaşıyorum. İyi. Dümbede, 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 düm. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Bana bir yardım. Çeyreğe yardım. Kafamdan büyük şu kadar. Maşallah. Davul olmayan davulum var. Dümbede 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 düm. Dümbede dümbede düm. Arkadaşlar. Dümbede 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 düm. Düm. Ay vallahi çok gece oldu da hala ben yemeği götürmüyorum. Ana! Bizim davulun özelliği varmış. Dümbele dümbele dümbele. Vay! Ay. Piş. İskender sözü veren ve sonra da bana ben uyuma der ve kendisi uyan arkadaşım. Gel bakayım sen. Var ya şimdi seninle bir Star Wars kılıçlık oynarız he. Star Wars kılıçlık. Hiya! Yoink. Çeyrek, zeyrek, hiçbirinizi tutmuyorum. Yastık, yastık. Yoink. Yastık. Temizle, temizle, temizle. Aslında bunun içinde bir temizlikçi var. Değil mi? Eyvallah mübarek. Sadece bir istedik. Sadece istedik. İskender. Sen yapamıyorsun. He he yapamıyorum. Abone olmayı, like butonuna basmayı unutmayın. Yeni Ramazanınız mübarek olsun. Ben Çürük ve Portakalım gerçek hayatta, neyse. Abone olun. Dümbede.